Seyirciler, Hilal T V ekranlarına ve İz Bırakanlar programına hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, Mart ayı Çanakkale ayı. Bizler de bu akşam İz Bırakanlar programımızda mübarek bir şehadet mevsiminde, yani bundan tam doksan bir sene önce bu vatan için, bu millet için canlarını seve seve feda eden Mehmetçiği, imanla yazılan bir destan olan Çanakkale Zaferi'ni ve atsız kahramanları konuşacağız. Çanakkale'de birçok şehit verdik. Bu vatan için, bu millet için. Ve bu akşam bu mübarek şehadet destanını birbirinden değerli misafirlerimizle konuşacağız. Şehitlerimizi rahmetle anacağız. Programımıza her zaman olduğu gibi yine sizler için hazırlamış olduğumuz bir belgeselle başlıyoruz. Şimdi ekranlarımıza Çanakkale şehitlerini imanla yazılan bir destanı anlatan belgeselimiz geliyor. Mazimiz sayısız zafer hatıralarıyla doludur. Bunlar arasında Çanakkale'nin ehemmiyeti çok büyüktür. Çanakkale, kahraman milletimizin Allah'a en yaklaştırıcı vasıta olan şehadetle ölmesini bildiği yerlerden biridir. Ayrıca Çanakkale muharebelerinde iki zafer birden kazanılmıştır. Bunlardan biri düşmana karşı zahiren kazanılan zafer, ikincisi de ruh ve mana, fazilet ve fedakarlık, din, iman ve vatan sevgisi hususlarında gösterilen eşsiz zaferdir. Bu zaferin bildiğimiz kadarıyla iki sebebi vardır. Cenab-ı Hak, Enfal suresinin otuz üçüncü ayetinde bunu şöyle bildirir. Halbuki sen onların içindeyken Allah onlara azap edecek değildir. Ve onlar mağfiret dilerlerken de Allah onlara azap edici değildir. Zira Çanakkale'yi ölümsüzleştiren ruha sahip olan kahraman askerimiz, bu ayetin muhtevasını gönlüne nakşederek apayrı bir iman vecdi içindeydi. Yani her neferin sinesinde Peygamber Efendimizin engin muhabbeti yer almaktaydı. Sanki Bedir'den esen bir sabah rüzgarı Çanakkale'ye ruhaniyet tevzi ediyordu. Nitekim düşman çemberi içinde kalan binbaşı Lütfü Bey, bu zor zamanda canhıraş bir şekilde "Yetiş ya Muhammed, kitabın elden gidiyor" feryadıyla istimdad etmesi de bunun en aşikar bir ifadesidir.
İkinci keyfiyetse elimizde bulunan hatıratların ifadesine göre her asker o tehlikeli zamanda bile bir vakit namazını kaçırmamaya dikkat etmiş ve Cenab-ı Hakk'a daima iltica halinde kalmıştır. Vatan müdafasından maksat, ecdadın emaneti ve milletin haysiyeti olan toprakları korumakla beraber, aynı zamanda o topraklar üzerinde yaşayan insanların dinini, canını, malını, ırzını ve namusunu muhafazadır. Neticede bu keyfiyetlerin hepsinin temsil ettiği bayrağın müdafasıdır. Bu sebeple bayrak bir bez parçası değil, bir milletin maddi ve manevi izzet, haysiyet ve şerefidir. Tabii ki bu da bir vatan coğrafyası üzerinde mümkün olacağından bu ulvi gaye vatan müdafası olarak ifade edilmiştir. Onun için bir kimse askerlik vazifesi başındayken ölürse, o şehit olarak Rabbine kavuşur. Şehidin amel defteri kapanmaz ve dünyada işlediği güzel ve hayırlı işlerin sevabı da kıyamete kadar devam eder. Şehidin kabirde meleklerin suallerinden ve kabir azabından muaf tutulacağı Peygamber Efendimizin müjdesidir. Ancak bunda sıhhatli bir imana ve cihat şuuruna sahip olmak zarureti vardır. Bu sebeple şehitlikle ilgili bütün hadisi şeriflerde Allah yolunda kaydı vardır. Bu itibarla Çanakkale, Türk gençliğine şehitlik ve gazilikle yoğrulmuş iman idealinin talimgahı olmuştur. Gazilik ve şehitlik bu millet için bulunmaz bir ziyafetti. Ölmek şehitlik saadeti, yaşamaksa gazilik şerefiydi. Çanakkale'de harbin kızıştığı bazı zamanlarda öyle bir hal oldu ki, kumandanlar şehit oldu, Mehmetçik kumandansız yalnız başına kaldı. Fakat her bir Mehmetçik, Çanakkale'de bütün milletin kalbini sinesinde hissederek düşmanı karşıladı. Din ve millet ideali uğruna canlarını seve seve feda etmeye başladılar. Zira gönüllerinde canlarından aziz bildikleri sarsılmaz bir iman ve vatan sevgisi vardı. Bu sevgiyi diri tutan da hiç şüphesiz Allah ve Resulüne duydukları iman muhabbetiydi.
O gün kumandanından erine kadar her gönül, hatta bütün bir millet Çanakkale'de yek vücut olmuş, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez ruhunu yaşamıştı. Nitekim orada maddi gücümüz düşmanın gücüne nispetle kabili kıyas değildi. Askerin İstanbul'dan Çanakkale'ye gidinceye kadar ayağındaki postal dahi yok oluyordu. Zaman zaman atacak barutu da kalmadığı halde müşahhas bir can ve mal infakı yaşandığı için zafer müyesser oluyordu. Mehmetçik silah kifayetsizliğini iman gücüyle telafi ediyor ve ne pahasına olursa olsun neticeyi kendi lehine çeviriyordu. Vatan toprağına atılan her gülle o arslan yürekli neferin iman dolu göğsünde sönüyordu. İngiliz ordu kumandanı Orgeneral Hamilton'un bizi Türklerin maddi gücü değil, manevi gücü mağlup etmiştir. Çünkü onların atacak barutu bile kalmamıştı. Fakat biz gökten inen güçleri müşahede ettik şeklindeki itirafı da bu gerçeği sergilemektedir. Böylece Çanakkale'de sadece yiğitlik ve cesaret destanı değil, aynı zamanda sahip olunan yüksek manevi seviyenin bereketiyle bir fazilet destanı yazıldı. Tarih, din ve vatan uğrundaki fedakarlığı onlardan öğrendi. Çünkü onlar, Hazreti Mevlana'nın "Ey bülbül, git de aşkı pervaneden öğren. O kendini alevin içine attı, yandı. Sevgilisi uğruna can verdi, sesi çıkmadı" diye tarif ettiği pervaneden daha fedakardılar. Malazgirt'te Alparslan, Haçlılar karşısında Kılıç Arslan, İngiliz Haçları önünde Selahaddin Eyyubi, Kosova'da Murat Hüdavendigar, Niğbolu'da Yıldırım Bayezid, İstanbul'da Fatih, Çaldıran'da Yavuz Selim, Plevne'de Gazi Osman Paşa neyse, Çanakkale'de Mehmetçik o oldu. Osmanlı'nın bu son ve muhteşem şahlanışı hem emsalsiz bir kahramanlık sergisiydi, hem de kâbına varılmaz insani faziletler meşheriydi. Cihan tarihinin en azametli harplerinden biri olan Çanakkale Muharebeleri, İngiltere, Fransa ve İtalya gibi üç büyük devletin buraya yığdığı en modern zırhlılar ve üç yüz bin kişiden ziyade askere rağmen başarımızla sonuçlanmıştır. Ama ne pahasına! iki yüz elli bin harp sahasında, takriben yüz elli binde hastanelerde olmak üzere dört yüz bin vatan evladının şehadet şerbetini içmesi neticesi.
İttihatçıların kötü idarelerine ve askeri bakımdan bin bir noksanlığa rağmen Mehmetçik, silah kifayetsizliğini imanıyla telafi ederek Osmanlı'nın tarihine en son altın sayfalardan birini Çanakkale'de ilave etmiştir. Bugün Anadolu'da tüten her evin kutsi hatırasında bir Çanakkale şehidinin olduğu muhakkaktır. Her aile bir Çanakkale yetimidir. Bu hal nesilden nesile intikal eden bir şeref madalyasıdır. Çanakkale, tarihte müşahhas şehitlik mefhumunun bir daha silinmez altın harflerle tarih defterine nakşedilmesidir. Bu şehitlerin kabirleri sine-i millettir. Mehmet Akif ne güzel ifade eder. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Evet sevgili seyirciler, Çanakkale Zaferi ana kuzularının arslanlaştığı bir zaferdi. Ve bu akşam İz Bırakanlar programımızda Çanakkale Zaferi'nin imanla yazılan bu büyük destanın doksan birinci seneyi devriyesinde Çanakkale destanını ve şehitlerimizi Çanakkale'de nasıl bir destan yazıldığını konuşacağız. Çanakkale Mahşeri isimli romanıyla Çanakkale'yi bir kez daha gönüllerimize sunan, takdim eden araştırmacı yazar Sayın Mehmet Niyazi Özdemir Bey'le. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, Niyazi Bey, Türk tarihinde binlerce savaş var ama Çanakkale'nin yeri bambaşka. Şüphesiz Çanakkale'nin tarihimizde çok önemli bir yeri var. Buradan başlarsak Çanakkale Harbi'nin sahip olduğu önem hakkında neler söylersiniz? Niçin bu kadar ehemmiyetlidir e, imanla yazılan bir destan olan Çanakkale Harbi ve o zamanlar yaşananlar?
İşte efendim benden ziyade bu Çanakkale Savaşı'nın önemini bu cephenin açılmasında başrolü oynayan İngiltere'nin Bahriye Bakanı Churchill'in ağzından söyleyeyim isterseniz.
Buyurun.
Churchill diyor ki <clears throat> biz Çanakkale'ye geçemedik, savaş iki buçuk sene uzadı. Biz Çanakkale'ye geçemedik, sekiz buçuk milyon Avrupalı öldü. Biz Çanakkale'ye geçemedik, Rusya komünist oldu. Rusya komünist olurken otuz milyon insan öldü. Biz Çanakkale'ye geçemedik, komünist olan Rusya daha sonra Çin'i komünist yaptı. elli milyon Çinli komünist olurken öldü.
Biz Çanakkale'ye geçemedik. <clears throat> Avrupalıların ihtişamından Asyalılar, Müslümanlar, üçüncü dünya milletleri şüphe etmeye başladılar. Biz Hindistan'ı, Pakistan'ı, Bangladeş'i, Belçika, Kongo'yu, Hollanda, Endonezya'yı elde tutma şansımız kaybetti. Eğer Churchill yaşasaydı, bugünkü dünyadaki gelişmeleri görseydi, zannederim diyecekti ki biz Çanakkale'ye geçemedik, Rusya komünist oldu. Çünkü ben değil, Bismarck diyor ki Rusya daha girdiği bir tarladan çıkmamıştır. Ama ilk defa komünizm onun manevi tarafını alıp götürdü. İnsanın da sorumluluk duygusu bırakmadı. Dolayısıyla Sovyetler Birliği çatırdamaya başladı. Eğer Rusya komünist olmasaydı Sovyetler Birliği çatırdamazdı. Çatırdamasaydı bugünkü <clears throat> Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Ukrayna, Orta Asya Türk Cumhuriyetleri ve Baltık devletleri gün ışığına çıkmazdı. Çanakkale'nin sonuçları daha bitmiş değildir.
Evet.
Hep beraber göreceğiz. Bu bugünkü Çeçenistan ayaklanması da Çanakkale'deki bir kıvılcımın eseridir. <clears throat> Sağ olan görecektir. bin beş yüz elli bir senesindeki Kazan'ın kuzeyine Rusya bir gün çekilmeye mecbur kalacaktır. Çünkü <clears throat> komünizmle beraber insanını kaybetti. Bir medeniyet, bir devlet ne derseniz deyin, insanı değerlerini kaybederse onu felaketten başka bir şey beklemez. Rus milleti kendi özünün değerlerini kaybetti. Çanakkale'nin bence en farik vasfı burada görülmektedir. Bir fark da eğer biz Çanakkale'de ölmesini bilmeseydik, Çanakkale geçilecek, kuzeyde Kırım'daki General İstomin'in kumandasında elli bin kişilik bir Rus birlikleri hazır bekliyor. Onlar kuzeyden İstanbul'a, bunlar güneyden ve paramparça olacaktı. Dolayısıyla Osmanlı Devleti ile beraber zannederim ki bütün İslam alemi bu esaretin altına girecekti. Ve bunların dünyada bir sözcüsü kalmayacaktı. Dolayısıyla Çanakkale İslam ümmeti içinde çok büyük önem arz eden bir savaştır. Ayrıca bizim kendi tarihimize baktığımız vakit, eğer Çanakkale'de ölmesini bilmeseydik Türkiye Cumhuriyeti gün ışığına çok zor çıkar. Çünkü temelleri bir manada orada atılmıştı. Çünkü güneş batmayan İngiliz İmparatorluğu galip gelememiştir. <clears throat> Oradan geçememiştir. Sonra <clears throat> milli mücadeleye baktığımız zaman Çanakkale'nin son dönem tarihimizin bir laboratuvarı olduğunu görüyoruz. Milli mücadeleyi gerçekleştiren komutanlarımız, bilaa istisna Mustafa Kemal'den tutun, Deli Halit Paşa'ya kadar hepsi Çanakkale'de ya yarbaydır ya albaydır. Fevzi Paşa mesela on dördüncü Tümen'in kumandanıdır. Kazım Karabekir on üçüncü Tümen'in kumandanıdır. Ali İhsan Sabis Çanakkale'dedir. Cafer Tayyar Çanakkale'dedir. Ali Fuat Çanakkale'dedir. Ve Halit, Deli Halit diyoruz, kusura bakmayın benim <clears throat> dilim bir Türk paşasına deli demeye müsait değildir ama bunu tarih söylediği için ben tekrar etmek mecburiyetinde kalıyorum. Çünkü bunun deliliği bir ahmak, budala değil, insanüstü, olağanüstü bir cesur kumandan olduğu için. Azizye tabyalarında çok çetin savaşlar oluyormuş. Ruslarla bizim aramızda çok dar mesafe varmış. Ve Rusların da bir mitralöz mevzii bize kesinlikle gün boyunca göz açtırmıyormuş. Bir akşam karanlığında o mevzide bir boğuşma başlıyor. Tabii bizim tarafta Ruslar da acaba bu boğuşmanın sonucu ne çıkacak buradan diye merak ederler. Bir süre sonra işte Yüzbaşı Halit bir elinde Rus mitralözü, bir elinde Rus askerini bayıltmış getirir. Kumandan sorar, evladım bu silahı getirdin de bu askeri niye getirdin? Bunu kullanamazsın, belki tekniği farklıdır. Bu adama bunu kullandırırız diye getirdim. Deli lakabı Halit Paşa'nın oradan gelmektedir.
Evet. Peki efendim şunu merak ediyorum. Çanakkale'de bu millet neyin bedelini ödedi?
Varlığının bedelini ödedi, medeniyetinin bedelini ödedi, kurtarabildiği toprakların bedeli ödedi. Bedelini ödemediği hiçbir şey yok ki.
Evet.
<clears throat> Yani Çanakkale eğer orada direnmeseydi, bazıları diyor ki efendim Çanakkale'de bu bedel ödedik, iki yüz elli üç bin evladımız, şu kadar evla, şehit, şu kadar evladımız da yaralı oldu. Ama aynı müttefikler üç sene sonra bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a geldi. Bıraksaydık üç sene evvel geleydi. Ama bunların görmediği büyük bir fark var. Üç sene evvel gelen düşmanla üç sene sonra gelen düşman bir değildi. <clears throat> Üç sene evvel gelen düşman çok daha muhteşemdi, kuvvetliydi, savaş takatı vardı. Üç sene sonra gelen düşman cenaze gibiydi. Onların cenazesi İstanbul'a geldi. Zaten bin dokuz yüz on yedide Amerika savaşa girmeseydi İngiltere ve Fransa'nın başına çok büyük felaketler gelebilirdi. Sonra onlara en büyük desteği veren kuzeydeki müttefikleri Rusya devre dışı kalmıştı. Yani İstanbul'a gelen kuvve, kuvvetin fazla bir takatı kalmamıştı. Ve zaten bu takatsizliktir ki bunlara karşı koyma gücünü bizde uyandırmıştır.
Evet. Şimdi efendim şunu da merak ediyorum. Bu İmanla yazılan bir destan olan Çanakkale Zaferi'nde erinden komutanına kadar acaba Mehmetçik nasıl bir haleti ruhiye içerisindeydi? Siz bu eserinizi hazırlarken mesela erinden komutanına kadar, kumandanına kadar Mehmetçik'in e, psikolojisini, e, psikolojisine dair nasıl intibalara sahip oldunuz o dönem içerisinde?
Şimdi efendim Zığındere muharebelerini bir Alman hekiminin hatıratından okudum. Ayrıca Mustafa Kemal Paşa da orada bulunduğu zamanlar Zığındere muharebelerine dair müttefiklerle bizim askerimizin arasında çok kısa mesafe var idi, ölüm muhakkaktır diyor. Şimdi bizim insanımızın söylemesi, bizim Mehmetçiğimizi methetmesi normal gibidir ama bir yabancının şaşırarak methetmesi bence daha önemlidir. Alman hekim diyor ki, biliyorsunuz Zığındere muharebeleri çok çetin muharebelerdir ve yedi defa Zığındere el değiştirmiştir. Dört gün dört gece Zığındere'yi İngilizler, müttefikler bombardıman etmişlerdi. Siper diye bir şey kalmamıştır. Buna rağmen Osmanlı kumandanları askerlere şuralara girin dedikleri zaman erlerinden böyle girmem diye bir baş kaldırma, bir mızıkçılık yapma görülmemiştir. Giren şunu görüyor ama şanslıysa üç dakika sonra kolunu bacağını kaybediyor. Önümüze getiriyor şanslıları. Biz de onların bazı taraflarını kesiyoruz. Dehlizlerden sahra hastanelerine gönderiyoruz. Şanssız olanların ki büyük bir çoğunlukla şanssızdılar, üzerine düşen mermiyle beraber bir pıhtı gibi havada dağılıyorlardı. Ben çok savaşlarda bulundum diyor Alman. Böyle bir sahnenin karşısında ordunun yüzde onu, yüzde on beşinin çıldırması gayet tabiidir diyor. Fakat ben bir tane Osmanlı askerinin çıldırdığını görmedim. Bilenler Selahattin Tuncina okuyor, bilmeyenler tekbir getirerek kumandanlarının gösterdiği yere giriyordu diyor. on yedi Temmuz bin dokuz yüz on beş saat üç, üç buçuk sularında çok feci muharebe oluyor. Önümüze devamlı hastalar geliyor, biz de biçiyoruz, sedyelerle devam ediyor. Bir ara üzerime toprak döküldü. Başımı kaldırdığımda başımın üzerinde elinde kanlı bir kılıç olan Senegalli bir doksan boyunda Temmuz güneşinde inci gibi terlemiş bir Senegalli'yi gördüm. Biz hekim olduğumuz için son siperlerde görev yaparız. Bizden daha son sonra siper yok. Dolayısıyla cephenin bozulduğuna dair bir intiba. Çünkü o zenci de atladı. Onu da takip eden başkaları da atladı.
O arada Davudi bir ses dağı taşı yırtıyordu. Bu bir insan sesi olamazdı. Ciğeri sökülmüş bir aslan sesiydi ya sanki. Tercümanıma sordum, ne diyor bu? Yetiş ya Muhammed, kitabın gidiyor diye bağırıyor. Ben Hristiyanım. Hristiyanlığımı unuttum sanki diyor, bu ses beni mancılıkla uzandı ve siperden çıkardı. Bir fırladım ki diyor, dokuzuncu tümenin birinci taburunun, yirmi altıncı alayının birinci taburunun kumandanı Binbaşı Lütfü Bey. Üzerine gelen düşmanlara karşı çift kılıcını kullanıyor, kan revan içerisinde dövüşüyor. Ona savrulan süngülerden dönerek kendini kurtarıyor ve bağırıyor diyor, yetiş ya Muhammed, kitabın gitti diye. Bunun o can hıraş vermesi sağa sola dağılan askerlerine bir moral verdi, onların etrafında toplanmasını sağladı. Tabi daha çuf çuf sağdan soldan mermiler de geçiyor. Benim de bir ara aklımın başıma geldi. Ben de kendimi sipere attım ama kulağım hep o sesteydi diyor. Gittikçe o sesin bize doğru yaklaştığına şahit oldukça rahatlıyordum. Saat altıya doğru tersten atlanmaya başladı ve akşamlı karanlığı basınca sabaha oranda iki tane daha siper aldığımızı öğrendik. Şimdi buna dair orada çok bu, bu inanca, bu dirence dair çok olaylar gerek bizim tarafımızdan, gerek bizimle müttefik olan Almanlar tarafından, gerekse bizim karşımızda, yani bize karşı harp edenler tarafından şahit oluyoruz. Mesela müttefik orduları başkumandanı General Hamilton'un Gelibolu günlüğünde şöyle bir şey geçer. Çok şey geçer de bizim askerimizi metheden, cesaretini, şecaatini öven. Bugün bin sekiz yüz şarapnel attık. On binlerce piyade mermisi yaktık. Aylardan beri bu bombardımanımız devam ediyor. Ey Tanrım diyor, bu Türkleri Cenab-ı Allah'larından ayırmak için başka ne yapabiliriz diyor. Demek ki burada turnusol kağıdı gibi o direncin gerçek reçetesini de Hamilton, ki çok enteresan bir adamdır, roman falan da yazmıştır Hamilton, çok kültürlü bir adamdır. Onun hatıratında da görüyoruz.
Churchill neler söylüyor efendim?
Vallahi Churchill tabi diyor ki biz Çanakkale'de Türklerle değil Tanrı'yla harp ettik, orada mağlup olduk diyor Churchill. Yani Churchill tabi biliyorsunuz yirmi beş senede onu politik hayattan oradaki başarısını fırlatıp atmıştır. Ta bin dokuz yüz otuz küsurlara kadar siyaset sahnesinin dışında kalmaya mecbur olmuştur.
Evet, Niyazi Bey, programımızın bu bölümünde ara vermeden önce son olarak isterseniz bir şehit bilançosu çıkartalım. Acaba Çanakkale Zaferi'nde kimleri kaybettik? Yani toplumun hangi kesimleri yan yana e, toprağa kavuştu?
Toplam kaç şehit verdik Çanakkale'de?
Şimdi iki yüz elli üç bin civarında şehit verdik. Ama bunların arasında daha sonra şehit görünmeyip de mesela o zaman beyin hakkında bugün de fazla bir şey bilmiyoruz. Büyük mermiler vurduğu zaman sarsıntılar oluyor. Belki tedavi edilebilir diye vapurlarla beraber İstanbul'a getirilmiştir. Bu Edirne Kapı şehitliğine beyin sarsıntıdan mütevellit yirmi beş bin civarında şehidimiz defnolmuştur. Bunlar bu iki yüz elli üç bine dahil mi değil mi bunu fazla bilemiyoruz. Tabii Çanakkale'de ölüm kalım savaşı olduğu için ve gazetelerde bunu manşetlerden e, heyecanla verdikleri için Darülfünun'daki yani üniversitedeki öğrencilerimizin büyük bir kısmı gönüllü olarak bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin binası o zaman Milli Savunma Bakanlığı. Yalnız tabii biz bütün Darülfünun öğrencilere gitse o zaman bizim Darülfünun'da toplam okuyan öğrencilerimiz iki bin beş yüz civarında. Ayrıca Galatasaray Lisesi, İstanbul Lisesi, Adana Lisesi, Kayseri Lisesi gibi değişik liselerimizin son sınıf öğrencilerinden de iştirak edenler var. Tabi bunu da rakama koymak lazım. Ama söylemiyoruz veya gündeme getirilmiyor. Niye getirilmediğini anlayabilmiş değilim. On binlerce medrese öğrencisi oraya gönüllü akmıştır. Onlar da orada şehit olmuşlardır.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, İz Bırakanlar programında Çanakkale Zaferi'nin imanla yazılan bu büyük destanın doksan birinci yıl dönümünde Çanakkale şehitlerini ve Çanakkale Zaferi'nin Çanakkale Mahşeri romanının yazarı